Six, five, four, three, two, one, ignition, and liftoff.
NASA'nın Odysseus'ı inşa etmek ve uçurmak için yüz on sekiz milyon dolar ödediği Teksas merkezli havacılık şirketi Intuitive Machines, yer kontrol ekibinin uzay aracından Ay'ın güney kutup bölgesinde karanlığa gömülmeden önce son bir veda iletisi aldığını bildirdi.
Go SpaceX, go I M one and Odysseus Lunar Lander.
Intuitive mühendisleri Ay aracına "İyi geceler Odi, senden tekrar haber almayı umuyoruz" mesajını iletti.
Vehicle pitch Stage one propulsion is nominal.
Günün erken saatlerinde Intuitive ekiplerinin Odysseus'ı uzay aracı üç hafta içinde iniş alanı üzerinde bir sonraki güneşin doğuşuyla yeniden uyanmak için yeterli güneş enerjisi aldığında şirketin yer kontrol merkezi Houston'a, yani eve telefon edecek şekilde programlayacağını söyledi.
Pack.
Şirket daha önce Odysseus'un aydaki altıncı tam gününden hemen sonra güneşin ay ufkunda alçalması ve güneş enerjisi yenilenmesinin yetersiz kalması
How much time does Odysseus have left?
Well, I think, uh,
nedeniyle pil gücünün tükeneceği haberini vermişti. Bu arada Intuitive'in hisseleri de görev süresince neredeyse üç katına çıktı ve ardından sert dalgalanmalarla düştü. Hisseler fırlatmadan hemen öncesine göre yaklaşık yüzde yirmi artarak şirkete yaklaşık altı yüz milyon dolarlık bir piyasa değeri kazandırmıştı.